Yavaş be, ödümüzü patlattın. Besmele çek oğlum. Çek yoksa anam bizi dövecek.
Mehmet al ablam. Gel. Ye.
Dün akşam abim geldi. Ne istiyor gene? Ne isteyecek? Ev buldunuz mu diye soruyor. Arıyoruz diyemedin mi?
Yaşıtlarım geçsin eğlensin.
Ne yapacakmışız?
Ben burada ihtiyar gibi televizyon karşısında elma kemireyim.
Para biriktirin diyor. Abin de bir tuhaf. Neyle biriktireceğiz? Bilmiyor mu durumumuzu? Gelen gidiyor.
Salim, şu nişana biz de bir uzaktan bakaydık be.
Uzaktan bakıp ne yapacağız kız?
Ay çok içim sıkıldı. Yani havamız değişirdi, böyle bir yürümüş olurduk.
Vallahi hiç halim yok gülüm. Sen bu filmi beğenmedin mi? Başka kanal değiştireyim.
Ay yok yok, sen seyret.
Pantolonumu getir. Ben de dosya alacağım baba.
Ben gidip bir Fatma'ya bakayım.
Baba ben de alacağım. Ben de alacağım dosya. Dur lan şimdi. Başlarım dosyandan. Şurada bir laf konuşuyoruz. Senin bu abin bizi ne sanıyor?
Ama ne bileyim ben, ona sor. Sen niye konuşmuyorsun? Arada ben kaldım.
<laughs> Anne bana da kaldı.
Hadi.
E sen niye gelmedin nişana?
Hususi arayıp çağırdılar ama kafam kaldırmaz diye gitmedim. Gördün mü bizimkileri?
Oradaydılar.
Gidin dedik ama bu saat oldu yoklar bak. Kız dediğim bu vakitte evinde olur ama nerede? Bizim adam usturuplu höt söt yapan adam değil ki. Gevşek biliyor musun?
Aman genç onlar Pervin'cim ya. Gezip tozacaklar tabii. Aşık olacaklar sonra. Gizli gizli buluşacaklar. Uzun uzun bakışacaklar. <laughs> Ayol biz de yapmadık bu kızken.
Kız sen bir şey mi biliyorsun? Allah aşkına söyle. Bak üvey de olsa analarıyım onların. Kız söylesene.
Ay yok söylemem canım, benden duymuş olma.
Anladım ben. Asiye'yi diyorsun değil mi? Kimle karıştırıyor Aspam?
Yok Asiye değil. Mine. Hanife'nin oğlan var ya Ali. Onunla bakışıyorlardı nişanda.
Yok canım. Ali Mine'ye bakmaz. O boylu poslu çocuk. Ne yapsın Mine hımbılını?
Aa öyle deme kız. Allah için. Hamarat, uysal, su gibi kız Mine.
Ah, hadi ben kaçtım.
E peki sen bilirsin.
Ay.
Polise mahkemelere gideceğim. Sürüm sürüm süründüreceğim o kızınızı. Allah yarattı demeyeceğim. Lime lime doğrayacağım.
Nagihan tamam bacım tamam, bağırma ele güne karşı. Bak millet bir şey oldu sanacak ya. Ya tamam konuşacağım dedim ben onunla tamam.
Kız Nagihan, ne işin var senin bu saatte burada?
Ne olacak kız? Senin o psikopat evlatlığın var ya, elimi parçaladı. Aha bak, üç yerden dikiş attılar.
Ne zaman?
Bugün çay bardağını kırıp paltonun cebine atmış cam kırıklarını. Ben de elimi cebime atınca...
Manyak! Görüyor musun Salim?
Söyle Salim abi söyle. Nerede bu kızın? Kız neredesin? Neredesin?
Nagihan, ne konuştuğunu duyuyor musun sen? Tamam konuşacağım dedim ya. Aa.
Kız yok. Vallahi billahi evde değil ama gelecek. Gelince babası kemiklerini kırar. Sen içini ferah tut, tamam mı? Hadi siz de dağılın. Akşam akşam eğlence çıktı hepinize. Sen de içeri. Hadi. Hadi dağılın. Sen de bak söz verdim. Hadi. Hadi.
Reziller ya.
Hadi.
Asiye durup dururken böyle bir şey yapmaz. Kim bilir nasıl çıldırttı çocuğu.
Ya ana sen konuşma, sus. Delirtme beni, gir içeri hadi.
Aman ver.
Bak bunlar artık çok oldu. İyice azıttılar ha. Bu işin sonu son değil, ben sana söyleyeyim. O kuaför Nagihan var ya, iyi ki dul. Kocası olsa kapıya dayansa ne olacak? Katil eder adamı ya.
Ne yapayım ben Pervin, ne yapayım? Sen söyle, ne yapayım? Aç mı bıraktım, açıkta mı bıraktım? 3 kuruş, 5 kuruş ne kazandıysam önlerine getirmedim mi? Ya bu kız niye böyle ya? Mine de benim kızım ama hiç öyle değil ki.
Sen o kızın Mine'ye de fazla güvenme. Onun yediği haltlar var ya, Asiye onun yanında pırlanta kalır.
Ne diyorsun sen ya? Bir şey mi biliyorsun, söyle. Şş, Pervin, beni deli etme, söyle.
Hı.